Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine ilginç bir şey deneyeceğiz. Kendi süt adam destem var ancak elit barbarlar oynayacağım. dört buçuk ortalamalı destem dört nokta dokuz oldu. Bakalım elit barbarlarla neler yapacağız. Evet. İlk maçımızı buldu. Bize bol şans diyelim. Yalnız elit barbarlar gerçekten çok sıkıntı. Yani e, rakip için özellikle yani altı iksir için on dört seviyede bin vuruyorlar arkadaşlar ikisi birlikte. Yani çok büyük bir hasar aslında ve çok da hızlılar. Ee, hemen şöyle bir yavru ejderi atalım. Özellikle oduncu da kullandığımız için hani oduncunun öfkesiyle birlikte aslında birazcık elit barbar öfke de gibi olacak deste. Yani tam anlamıyla yüzde yüz bir barzo olacak. Şöyle iksir toplayıcısını da bir çevirelim. Atalım daha doğrusu. Toplayıcıya attım. Alev topu geldi. Tamamdır. Şimdi mesela bir golem atağına çıkıp e, arkasına elit barbarlar basmayı da deneyebiliriz. Şöyle golemi atalım. Evet, buradan geliyor rakip. Burayı iskelet ordusuyla savunmak istiyorum şu anda. Hem o iskelet ordusu sonrasında gidecektir. Ona da bir şey atmak zorunda. Uçan makinesi elinde diye tahmin ediyorum. Goblin kafesi de vardır. E, aynı zamanda muhafızları da elinde şu anda. Tamam. Mesela şöyle bir elit barbarlar <laughs> deneyelim. Yavru ejderi de arkasından atacağım. Aynen, muhafızları attı. Ama o elit barzolar onları çok rahat alır yani. Elit barzoların gücü şu anda onları vuruyoruz. Güzel. Çok güzel. Arkasındaki kartları çok güzel temizledik yavru ejderle. Şimdi oduncumuza da aslında yer açılmış oldu. Belki alev, aynen alev topu atmayı atacaktı yani tahmin ediyordum. E bu da bizim için aslında iksir toplayıcısı demek. Şu anda da iksir toplayıcısı dikeceğiz. Yani her türlü bizim için kar şu anda. Hemen şöyle bir toplayıcı atalım. Güzel. Rakip şimdi oraya alev topunu da atamaz. Elinden çıkardı. Güzel. Kraliyet domuzları denerse iskelet ordusu atarız. Biz buradan golemi atalım. Arkasına elit barzoları da yapıştıracağız direkt zaten. Rakip bu şekilde geliyor. Evet, aslında rakip mantıklı bir hamle yaptı. Ee, şöyle elektro ejderi atalım. Bu arada ilk maç için gerçekten iyi bir rakip. Yani öyle çok kolay bir rakip değil. Buradan mesela şu anda üç taşlık geliyor neredeyse. Ama biz de üç taşlık geliyoruz. Öyle bir sorun var. Hemen artık buradan iskelet ordumu atabilirim. Şöyle hatta güzel bir kasırgayla çektiğim zaman o barzolarımıza da yer açılmış olur. Hemen oduncuyu da atıyorum. Arkasına bir elit barbarlar daha basabilirim. Şöyle elit barzoları da attım. Gidiyoruz şu anda. Evet, bugün barzoyuz. Barzolarımız gidiyor öfkeli bir şekilde vuruyoruz. Ortadan bir de iskelet ordusu yaptım. Yani gerçekten rakip sadece izler ve üç taç.
Bir yerde elit barzolar ve golem varsa arkadaşlar orada üç taç da mutlaka ki vardır. Şu anda olduğu gibi. Evet, ilk maçımızdan üç tacımızı aldık. Evet. Swancı yirmi dokuz. Clan name. Vay. Evet, değişik bir arkadaşımız <laughs> muhtemelen. Ee, büyülü okçu attı. Elimde yavru ejder olsa çok iyi olurdu ama şu anda oduncu atabileceğim bir pozisyon. Yani başka bir şey atamam. Rakip de oduncu attı. O zaman e, sayın barzolarımızı bir çıkaralım meydana. Şöyle sayın barzolarımız öfkeli bir şekilde bir gitsin. Oduncunun öfkesiyle barzolarımız gidiyor. Güzel, alev topunu atmak zorunda kaldı. Güzel, bu da benim için bir kârdır. Yani elit barzolar en azından alev topunu attırdı. E bu da bizim için toplayıcı demek. İksir toplayıcısını diktik. Tamam. Ona karşı bir iskelet ordusu. Gerçekten bu arada iş yapmıyor değil arkadaşlar. Hani şunu söyleyebilirim. Hani gerçekten iş yapabilir. Yani mesela benim desteme oynuyorsun, oynamak istiyorsunuz. Haydut, haydutunuz yok. Ne alabilirsiniz yerine? Gece cadısı alabilirsiniz. Kara Prens alabilirsiniz. Elit barbarlar da alabilirsiniz. Çünkü elit barbarlar hem sıradan olduğu için maksaması daha kolaydır. Hani Gece Cadısı, Kara Prens efsanevi olduğu için, destansı olduğu için e, maksaması birazcık daha zordur. Mini Pekka Ender yine. Aralarında en kolay makslanabilecek elit barbar olur. Ve gerçekten işte yapıyor aslında. Şimdi e, elektro ejderimizi dağıttık. Şimdi bundan sonra sayın barzolarımızı dağıtıyorum. Elit barzolarımızı dağıttık ve arkadaşlar üç taş bile alırız buradan. Buradan üç taşı bile zorlarız. Barzolarımız gidiyor şu anda. Kuleyle buluştu. Hemen şimdi ortadan bir iskelet ordusunu dağıttım. Ardından üç taca bir oduncu. Bu maçtan da mı üç taç alıyoruz? Gidiyoruz şu anda ve ve ikinci maçımızdan da ikinci dakikada üç taşı aldık. İyi oyundu diyelim. Yani arkadaşlar deste gerçekten dehşetül vahşet. Yani dört nokta dokuz ortalaması var ama e, iksir toplayıcısını güzel bir şekilde kullanırsanız üçlüye üçlüyorsunuz, yani gerçekten üçlüyorsunuz. Zaten e, golem destelerinde elit barbarda kullanılıyor ve gerçekten iş yapıyor yani. Bu desteği de deneyebilirsiniz. Haydutumuz yok bugün. Haydut bugün bize küs. Evet, Fransa'dan bir arkadaş geldi. Pandorusse adlı bir arkadaşımız. Oynamıyor gibi. O zaman biz bir oduncuyu, evet, tam da ben attığım anda atması gerçekten manidar. O oduncumuz orada sıkıntı. Çöp oldu. Birkaç tane vurur ama yine. Bir tane vur. Bir tane vurdu. Elektro ejder orada yeterli olacaktır ama belki bir mezarlık veya dondurma deneyebilir. Şu anda mezarlık dondurma destesi gibi duruyor bu, e, rakibim. İksir toplayıcısı dikelim.
Ne gelecek? Şu anda barzolarım hazır ve nazır bekliyor. Şöyle ayırarak bir elit barzolar atalım. Evet arkadaşlar, rakip yine büyük bir hata yaptı. Bu arkadaşa da üçleriz gibi duruyor şu anda. Bu arkadaş da, bu arkadaşa da bir üç taç geliyor gibi arkadaşlar. Ben hissediyorum. Videoyu iki dakika sonrasını alın. Bakalım üçlemiş miyim? O zaman biz bir golem atalım. Güzel. Orada rakip Valkür'ün de attı. Şu anda elinde dondurması, buz, e, buz büyücüsü, bir de cehennem ejderi var. Kasırgası da var. Muhtemelen bu dört kart var. Elektro büyücü daha dönmedi. Ee, şöyle oduncuyu atalım. Elektro ejderimizi hemen bir yakalayalım. Elektro ejderle cehennem ejderini bir yakalayalım. Hemen şöyle mükemmel bir kasırga atalım diyecektim. Rakip de güzel bir dondurma attı. Orada bir tane çarp. Güzel. Şimdi iksirim dolduğu anda barzolarımızı atacağım. Buradan arkadaşlar öfkeli bir şekilde elit barzolar gidiyor. Elinde atıcı ve valkür var. İkisi de yeterli olmaz elit barzolar için. Gidiyoruz şu anda. Üçleriz. Hemen arkadaşlar oduncuyu da atıyorum arkasına. Ee, iskelet ordusunu da attım ve arkadaşlar bu maçı da üçledik. Üçüncü maçımızdan da üç taç aldık. Yani üç maç attık. sekiz dakikada üç maç attık. Hepsinden de üç taç. Gerçekten mükemmel. sekiz dakikada üç, üç maç ve üç taç. Devam edelim. Evet. Clash Speed geldi. İyi bir oyuncu gibi duruyor. Clash çünkü e, İtalyan bir e-spor takımı. Kendisi de onun oyuncusu olabilir. Bir e-sporcu olabilir. Belki bu maç diğerleri kadar geçmeyebilir kolay. Evet, güzel bir hamle yaptı. Hemen şöyle yavru ejder ve oduncuyu yapalım. Tamamdır. Evet, rakibin destesini biliyorum. Dart Goblin'li falan. İskelet ordulu bir deste. Evet, o deste. Ee, ana kulemizi aslında açmamız lazım ama şu anda iksir toplayıcısı dikmek istiyorum. Bu rakipte bazen hani bu destede bazılarında alev topu oluyor. Bazılarında olmuyor. Bazıları büyüsüz oluyor. Direkt de kuleyi verdik bu arada ama iksir toplayıcımız var. O yüzden e, yani şu anlık durum bizim için kötü değil o kadar. Golemi atalım. Prenses attı, tamam. Problem değil bizim için. Arkasına bir elit barbar oduncu yapabiliriz. Ama iskelet ordusu var. O yüzden de kasırgayı da elimizde tutmamız lazım. Evet. Ee, o zaman şöyle bir elektro ejder. Ardından da elit barzolarımızı da atacağım. Hatta oduncu atacağım arkadaşlar. Çünkü rakibin iskelet ordusu varsa büyük sıkıntıya gireriz. Var diye biliyorum ama.
Var mı? Evet, şu anda güzel. O oduncu onu alırsa çok iyi olur. Öfkeli bir şekilde şu anda elit barzolarımız da e, yola çıkmaya hazır. Evet, iskelet ordusunu da attı. Elit barzolarımızı atıyorum. Gidiyorlar şu anda. Güzel, kuleyle buluştuk ve orayı alıyor gibiyiz. Güzel. Şu anda durumu bir bir yaptık. Barzolarımız durmuyor. üç taca da vuruyor şu anda. üç taca da vuruyoruz. Güzel. Bir tane daha vurduk. üç bine kadar düşürdük orayı da. üç tacı da deneyebiliriz bu arada. Ama şu anda rakip bir atak deneyecektir tahminimce. Şöyle o zaman hemen bir golemi buradan attım. İske evet. Evet. İskelet ordumuz yine harika bir şekilde savunuyor. İskelet ordusunu sevmemek mümkün mü arkadaşlar? Yine iskelet ordumuz rakibin atağını mükemmel bir şekilde durdurdu bizim için. Artık atağa çıkma sırası bizde. Şuradan bir elektro ejderi atalım. Muhtemelen iskelet ordusu da deneyecektir. O yüzden yavru ejderi de attım. Ee, gidiyoruz şu anda. Sayın barzolarımız da artık yola çıkmaya hazır. Muhtemelen iskelet ordusu gelecektir. Şöyle bir kasırga attım. Güzel. Gidiyoruz şu anda. Evet, rakip bu arada fena durdurmadı da. O prenses üç taş, üç taş atacak bize neredeyse. Onu bir bıraktık ama şu, o kadar fazla bıraktık ki iki bine kadar düşmüş orası. Hemen şöyle atacağım. O Dart Goblin'i değerlendirmek isteyebilir çünkü. Güzel bu arada. Sol tarafa da güzel bir hasar verdik. Şöyle hatta bir deneyelim bir şansımızı. Şöyle bir deneyelim bence şansımızı. İskelet ordusu gelebilir bu arada. Geldi de hiç şaşırmadım. Tamam. Onlar orayı alamaz. Ee, Barzom gidiyor şu anda. Bir Barzo gidiyor. Oduncuyu da attım arkasına. Ee, yavru ejderi de atıyorum. Alır mıyız orayı? Bu maçtan da bir üç taç. Oduncu gidiyor ve ve bu maçı da kazandık. Bu maçtan da üç taç attık arkadaşlar. dört maçın dördünden de üç taç aldık. dört maç on iki taç. Gerçekten arkadaşlar üç taç benim adım. Yani üç taç diyorsanız orada ben varım. Bu maçtan da üç taç aldık. Rakibine de bir bakmak. Son rakibim de iyi bir oyuncu yani. Bir e-spor oyuncusu olabilir. Bir profiline de bakalım. Ee, yok o kadar da iyi bir oyuncu değilmiş. altı bin iki yüz doksan iki. Yan hesabı da olabilir bu arada, bilmiyorum ama gerçekten çok eğlendim arkadaşlar. Elit barzolar bence iş yapıyor. Yani benim size tavsiyem, Sütadam destesini oynuyorsanız oduncu mutlaka olsun. Ancak haydut yerine haydutunuz yoksa benim size tavsiyem elit barbarlar. Olmadı gece cadısını da deneyin. O da olmadı Kara Prens veya Mini Pekka'yı deneyin. Ama elit barbarları da kesinlikle tavsiye ediyorum. dört nokta dokuz ağır olur mu demeyin. Bence oluyor arkadaşlar. Yani iksir toplayıcısını falan dikerseniz oluyor. Yani iş yapıyor bence. Gerçekten de güzel bir deste oldu. on iki taç aldık bu videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.